Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Malum iki bin yirmi dört yılına girdik. iki bin yirmi dört yılına girmemizle birlikte en çok merak edilen sorulardan bir tanesi aslında dileyen herkesin TOGG alıp alamayacağıydı. Bu soru geçtiğimiz günlerde netlik kazandı arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu. Ocak ayının sonlarına doğru TOGG siparişleri tekrardan açılacak ve bu sefer kura söz konusu olmayacak arkadaşlar. Yani dileyen herkes sipariş verip TOGG'unu satın alabilecekler. Halihazırda biliyorsunuz sadece T on X modeli satışta. Önümüzdeki süreçte elbette bir sedan modelinin gelmesi, bir B S U V modelinin gelmesi planlanıyor. Fakat bunun için biraz erken diyebiliriz. Çünkü neden? Öncelik arkadaşlar T on X modelinin stoklara yetişebilmesi. Halihazırda biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yirmi bin TOGG modelinin kullanıcılara teslim edileceği açıklanmıştı. Peki bunu başardı mı TOGG? Evet arkadaşlar, yüzde doksan altı yüzde doksan beş oranında başarıldı. on dokuz bin beş yüz küsür tane TOGG modeli kullanıcılarına teslim edildi. Yani çok az bir model kaldı arkadaşlar. üç yüz dört yüz tane model kaldı. Onlar da belki şimdiye kadar teslim edilmiştir, bilemiyoruz. Önümüzdeki günlerde TOGG siparişleri tekrardan açılacak. Peki herhangi birine öncelik verilecek mi? Dilerseniz bundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, eğer geçtiğimiz Nisan ayında kuraya katıldıysanız siz önceliklisiniz. Yine geçtiğimiz Nisan ayında kurada yedek çıktıysanız ama yedeklerden aracı satın alma şansı bulamadıysanız yine önceliklisiniz. Yani sizler için sipariş ekranı daha önce açılacak ve siz daha önce TOGG siparişi verebileceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten TOGG almak isteyenler için güzel bir gelişme diyebiliriz. Tabii ki TOGG fiyatları biraz arttı geçtiğimiz yıl oranla, biliyorsunuz bir milyonun altındaydı. Şimdi yani bir buçuk milyona yaklaştı. Dolayısıyla bu noktada hani bazı soru işaretleri olabilir ama şu da var arkadaşlar, bunu lütfen es geçmeyelim. Şöyle bir durum söz konusu değil. Ben bugün TOGG siparişi verdim. Bugünkü fiyat neyse ben sıram geldiğinde o fiyattan alacağım diye düşünmeyin. Çünkü böyle değil arkadaşlar. Bugün atıyorum TOGG siparişi verdiğinizde aracın fiyatı bin beş yüz olsun. Yani bir milyon beş yüz bin olsun. Siz aracı varsayalım ki altı ay sonra aldınız ve altı ay sonraki fiyatı iki milyon. Size o günkü güncel fiyatı söylüyorlar. Yani iki milyon Türk lirasını ödeyerek TOGG'u alabiliyorsunuz. Bu noktada kafa karışıklıkları olmasın diye belirtelim istedik. Şimdi büyük bir hevesle ya bu otomobil çok ucuz ben şimdi alayım nasıl olsa bu fiyattan alırım gibi düşünmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi Ocak ayının sonlarına doğru TOGG siparişleri başlayacak ve dileyen herkes sipariş verebilecek arkadaşlar ve belli bir sıraya göre yine siparişler teslim edilecek. Şu var, biliyorsunuz son dönemde üretim hızı iyiden iyiye arttı. Yani ilk aylardaki kadar yavaş değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve trafikteki TOGG sayısı da çok fazlalaştı. Halihazırda arkadaşlar ikinci eldeki TOGG sayısı da çok fazla. Yani eskiden mesela biliyorsunuz fırsatçılar vardı. TOGG ilk çıktığında adam bir milyon alıp üç buçuk milyona satmaya çalışmıştı ki bunu hepimiz biliyoruz. Ki bu adam hakkında soruşturma soruşturma bir şeyler de yapılmıştı diye hatırlıyorum ben. Şimdi ise arkadaşlar internete girip baktığınızda ikinci el TOGG ilanları mevcut ve bu ilanlarda fiyatlar baktığımız zaman bir milyon üç yüz bin Türk lirası seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani TOGG fiyatı öyle aman aman pahalı değil şu anda. Şu da var. Sosyal medyada siz de mutlaka denk gelmişsinizdir. TOGG'la ilgili bazı sıkıntılar mevcut arkadaşlar. Bu sıkıntıların başında da soğuk olduğu günler, yani havanın soğuk olduğu günler otomobilin hemen çalışmaması geliyor ki ben bununla ilgili pek çok videoya denk geldim. Yani en önce otomobili ısıtıyorlar mesela, otomobili ısıttıktan sonra batarya devreye giriyormuş sanırım ve ondan sonra otomobil çalışabiliyor. Yani bu da bir handikap olarak görünebilir mi? Evet, görünebilir. Özellikle bu sadece TOGG için değil arkadaşlar, bütün elektrikli otomobiller için geçerli. Hava sıcaklığının eksileri bulduğu yerlerde, yani eksi üç, eksi beş, eksi yedi gibi bölgelerde elektrikli otomobillerin çalışmaması gibi sorunlar mevcut. Bu sadece ülkemizde değil, dediğim gibi farklı ülkelerde de bu tarz sorunlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Özellikle sosyal medyada bu tarz çok fazla video var arkadaşlar. Yani eğer soğuk bir bölgede oturuyorsanız, tamam İstanbul'dur, İzmir'dir, Ankara'dır, bunlar böyle aşırı soğuk olan şehirlerimiz değil. Dolayısıyla bu şehirlerde oturanlar için çok büyük bir problem olacağını sanmıyorum. Ama Erzurum gibi, Kars gibi soğukların aşırı olduğu, Ağrı gibi çok fazla soğuk olan bölgelerimizde otomobil almak isteyenlerin elektrikli otomobilleri tercih ederken soğuk hava şartlarında nasıl çalıştığını, çalışıp çalışmadığını, gidip gitmediğini bir test etmeleri gerekiyor. Bunların bir testten sonra elektrikli otomobil alıp almamaya karar vermelerini tavsiye ediyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. TOGG fiyatına gerçekten bu dolulukta bir otomobil halihazırda yok. Çünkü biliyorsunuz mesela Tesla girmişti. Hemen hemen yakındı fiyatlar. bir altı yüz falandı. Tesla sonradan fiyatları uçurdu zaten. Şu anda üç milyonun da üzerine yaklaştı fiyatları. B Y D girmişti. Daha pazara sürmeden arabayı iki kere üst üste zam yaptı Atto üç modeline. Dolayısıyla bu modelin de fiyatı TOGG'u geçti. E şimdi bu alanda baktığımız zaman TOGG'un fiyat açısından gerçekten rekabetsiz bir yerde bulunduğunu görüyoruz. Yani şu anda TOGG'la rekabet edebilecek bir elektrikli otomobil bulunmuyor arkadaşlar. En azından mevcut fiyatlar üzerinden bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, diğer otomobillerde sıkıntılar var mı? Onlarda da mutlaka vardır. TOGG'da da yazılımsal sıkıntılar bazen çıkıyor. Sosyal medyada karşılaşıyoruz bu tarz yazılımsal sıkıntılarla ama bunlar aşılmayacak şeyler değil. Öyle büyük bir sorunla karşılaşıldığını görmedik arkadaşlar şimdiye kadar. Atıyorum Tesla'nın karıştığı kazalar gibi bir kaza olmadı. Batarya durduk yere alev almadı. Yani herhangi bir sıkıntı, sorun medyaya yansımadı. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında önümüzdeki süreçte başlayacak olan sipariş döneminde öncelikliyseniz eğer TOGG almak sizin için bir fırsat olabilir. Öncelikli değilseniz tabii ki sipariş süresi ne kadar uzayacak, tahmini teslimat süresi ne zaman, bu dönemde fiyatlar nasıl artar? Çünkü biliyorsunuz Ocak ayında enflasyonun biraz hızlı artacağı söyleniyor. Bu bağlamda baktığımız zaman bazı soru işaretleri oluşabilir kafamızda. Yine de ben her şeye rağmen gözümü kararttım, TOGG sahibi olacağım diyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi Ocak ayının sonlarında TOGG siparişleri verilmeye başlanacak. Bunu internet üzerinden ön ödemeyi gerçekleştirerek rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer bu konu hakkında soru veya yorumlarınız varsa alt kısımdaki yorum kısmına mutlaka görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.